Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Skywars oynuyoruz. CubeCraft serverındayız arkadaşlar. Gerçekten şahane şeyler çıktı. Aynen, şahane şeyler çıktı ve bu arada arkadaşlar koruma 2 koruma 2 aynıymış. Yanımda Genç Oyuncu kanalından Mert var. Hoş geldin Mert. Ama Mert şu anda, uy abi.
Oo abi bayağı iyi.
Mert şu an Skywars oynamıyor arkadaşlar.
Başarılı. Aynen yanındayım.
Aynen, sadece yanında böyle duruyor. Az önce sizlere MCS'de arkadaşlar şey çektim.
Kanka şunu giysene.
Ananı sikeyim.
Ananı satayım.
Oha!
Oha lan.
Bekleyin arkadaşlar, ben videoyu burada durduruyorum aynen.
Küçük craft değil mi?
Evet arkadaşlar, ikinci parta devam ediyoruz, yani ikinci bölümle.
Aa ama
İlk bölüm gerçekten çok kötü oldu. Bir hack adamımızı bastı daha yol yapmadan. Nasıl bastı?
bence hack değildir lan o.
Oha.
Adam direkt yanında. Ama aynen. Oha lan 35 ok çıktı.
Deniz şansı 4. Oha, oltaya da mı büyü basılıyordu abi? Ben daha yeni öğrendim de.
Ananı.
Oha, Diamond kılıç.
Diamond Club.
Güzel.
Seviyorum seni Diamond.
Hepsi aynı. O yüzden bunlara bir şey demeyeceğiz.
Aha taş baltayı şey yapmışlar.
Tamam.
Oha taş balta Diamond kılıç gücü.
Abi acayip şeyler çıktı. Yanımızda.
Kanka Diamond kılıcın gücüne baksana bir. Chestplate yok mu lan bir tane?
Ya abi. Oha.
Onun satayım.
Abi ya bize bir yay çıkmadı ya. Bakın şu oklara bakın, bir yay yok. Şey de yok kendisinde.
Okla ne kadar ok çıkıyor ya.
Abi bayağı şey çıktı yalnız.
Pişmiş balık. <laughs> Çiğ börek.
Ya bekle bir. Şey çıktı mı ya? Ya ip de yok ki ya yapalım.
Abi yay çıkmadı ya.
Abi yay çıkmaması gerçekten çok kötü bir şey.
Şunun yanına şuraya.
Şimdi direkt şu malın adasına gitsek. Ama içeride aynen. Adam içeride bekliyor bizi, geri zekalı.
Aa şey karları fark ettin mi? Karlardan böyle daha aldı. Bu serverda lag var mı?
Yok, hiç lag yok.
Arkadaşlar ben bir dahaki videomu da şey zaten MCS'de çekeceğim. Survivor'ı.
Aha, gel abi sen buraya şimdi.
Şey Skywars'ı ben de CubeCraft'ta çekeceğim.
Nerede bu geri zekalı? Gel. Gel abi gel.
<laughs> Salak.
Aha, adama vurdum.
O yay çıktı be.
Adam yandı.
Aynen niye yandı o?
Bekle bir.
Nereye takıyorsun lan?
Abi şu an ne yapacağımı bilmiyorum.
Gücüne baksana elmas kılıcın bir.
Bakıyorum şu an. Aynı hepsi.
Oğlum Diamond Sword'a bir baksana.
Abi bekle, ben şu yayı şuraya alayım arkadaşlar. Heh, at abi, at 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 at.
Oh yay var yay.
Aha, 26 gapple attım ya.
Oha! Yapı 26 yapıl attın oğlum. Oğlum şu tarafa at da çıkabilir. Adam geliyor.
Adam geldi. Gelsin geri. Geleceği varsa göreceği gel. Gel yarrağımın kafası. Amına kodum, amına kodum, amına kodum, amına kodum, amına kodum.
Aa chest plate var. Chest plate var.
As siktir ya.
Yuh be.
Neyse arkadaşlar 3. partta karşınızda olacak. Evet arkadaşlar part 3 ile beraberiz. Yine yanımda Mert var derken direkt oyun başladı. Az önceki map gerçekten çok kötü oldu arkadaşlar. O kadar şey çıkmıştı.
Aynen ya, direkt alıyorum.
Almayacağım şu botu çünkü daha iyi şeyler çıkacağına inanıyorum hatta.
Bu hafta da güzel çıkıyor da şimdi kötü çıktı.
Ama bok gibi çıktı. Kılıç yapalım kendimize.
Niye attın lan onları?
İki tane. Bir tane kılıç yapalım arkadaşlar kendimize.
Taş kılıç. Bunlarla yetiniyor. Oha oha.
A lag.
Bu ne?
This is the lag. Bence lag yoktur da bunda bir sorun var. Acaba aklındaki şey mi oldu? Ki burada şey yapmak yasak mı?
Aa, bir chest daha mı var arkada?
İnşallah. Yokmuş belki.
Oğlum şurada var sanki lan.
Kanka ben ortaya gidiyorum. Haydi ya Allah bismillah.
Sağa baksana Yusuf.
Bekle.
Duvar gibi gözüküyor.
Şu tecrübe iksirlerini bir atayım. Şu yan base'indeki adama gitmeyi düşünüyorum da.
Şu arkana baksana.
Aa, adama Katniss mi yap? Katniss mi indirsem acaba adamı?
Ya oğlum baksana da. Oha.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Katniss mi indirsem diye düşünüyorum. Ve şu piçe Katniss indireceğim. Aman kodum. Siktir gitmedi ya.
Ne bağlı ya.
Bekle.
Elin çok tatlı gözüküyor.
Ya abi ben ortaya mı gitsem ne yapsam hiç düşünemiyorum. Şu anda elim ayağım birbirine dolandı. Amına kodum onu.
Bir daha denesene bir crafting table'ına şey yapmayı.
Sikeyim. Oho! Düştü aşağı.
Oo, bye bye. Aynen.
<laughs> Nasıl düşürdüm lan ben o adamı?
Marvin bye bye. Oğlum orasından niye gidiyorsun?
Belki kılıç bırakmıştır pezevenk.
Alttan bir daha denesene. Oha ne çabuk geldi lan.
Ananı.
Hayır.
Abi ya. Evet arkadaşlar. Bir Skywars bölümünün daha sonuna geldik ki lagsız olduğuna çok sevindim çünkü bir yandan da video renderliyordum. Artık benim planım MCSG'de Hunger Games, CubeCraft'ta Skywars, yanımdaki genç oyuncunun kanalının sahibi namı değer Mert Balfidan ise öyle düşünüyor. O da artık öyle plan düşünüyor. Benim arkadaşım, ay benim ya dilim dönmüyor. Ve arkadaşlar benim yeni planım günlük bir Skywars ve bir Hunger Games düşünüyorum.
Aynen. Bir. Ha, tamam.
Ben öyle düşünüyorum da Mert'in düşüncesini bilemem. Kendisi günde 3 tane Hunger Games atmıştı oldu.
<laughs>
Yani bu video sırrından ben de ilk günler böyle yapıyordum. 3 tane videomu ne atıyordum belki izlenir diye.
Aynen, ben günde 3 Hunger Games 3 Skywars. Öyle atıyordum ilk gün.
Evet. Evet arkadaşlar düştü kapı şunu kapı.
Kapış kapış hadi bay bay.
Aa, adamı kılıcı olmadan adamı ittirdi düştü. Neyse arkadaşlar daha fazla uzatmadan videoyu bitirmek istiyorum. Her zaman dediğim sözü de deyip videoyu bitireceğim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sevdiyseniz like tuşunu, beğenmediyseniz dislike tuşunu seçip yorumlarda belirtebilirsiniz. Neyse arkadaşlar uzatmadan görüşmek üzere. Bye.